8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugünle alakalı tam olarak ne biliyoruz? Hangi kaynaktan neler öğrendik ve neden Kadınlar Günü bugün? Babalar Günü, Sevgililer Günü, Anneler ve Kadınlar Günü. Hepsi küresel şirketlerin ve kapitalizmin bir dayatmasıdır. Zaten dünyanın en çok kazanan bu lobi şirketlerinin daha fazla kazanmasıdır. Bitmek bilmeyen dünya hırslarına yeni bir yatırım yapmaktır. Şimdi gelelim 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne. Yıllar evvelinde bir dokuma fabrikasında eşlerinin ve çocuklarının önünde 40 binden fazla kadın bugün katledildi. Dünyada en çok kadının katledildiği gün bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutladığımız gündür. Sevdiklerinin gözleri önünde 40 binden fazla kadın bir dokuma fabrikasında hapsedilerek zincirlerle kapılarını ve pencerelerini kapattılar. Ve tereddüt etmeksizin 40 binden fazla kadını bugün canlı canlı yaktılar. Şimdi soruyorum sizlere, biz tam olarak neyi kutluyoruz? Dünyanın gözü önünde bu milletin aklıyla mı dalga geçiyorsunuz? Bu nasıl bir körlüktür Allah aşkına? Daha geçen ay Sıla Şentürk'ün cansız bedenini toprağa vermedik mi? Özgecan Aslan'ı ne çabuk unuttuk. Bir kadın için ülkeyi ayağa kaldıran bizler yüzlerce kadının katledildiği bugünü nasıl olur da kutlarız? Vallahi akıl tutulması yaşıyoruz. Bırakın şişme bilgilerle sosyetecilik oynamayı. Bırakın yalandan iki tane renkli tweet atıp modern gözükme çabalarınızı. Hiçbir tarihin aslını bilmeden yalandan kahramancılık oynamayı bırakalım. Ve gerçek kadına verilmesi gereken değeri Resulullah'ın tarifiyle size iki kişinin hakkını haram kılıyorum. Bir, kadınlar, iki, yetimler buyurarak yetim ve kadının değerini biz ümmetine öğretmiştir. Tüm duygu ve düşüncelerle, bu sözlerle birlikte kadına şiddete hayır diyerek sözlerimize son verirken her türlü kadına şiddeti lanetlediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Günümüz sisteminin bize dayattığı kadın bir reklam objesi, bir reklam yüzü değil, İslam'ın tabiriyle kadın bir değerdir kıymetli dostlarım. Selam ve dua ile.